Sakarya'nın en değerli bölgelerinden Adapazarı Göktepe Mahallesi'nde size özel eşsiz bir yatırım fırsatı sunuyoruz. Toplam 900 metrekare büyüklüğe sahip, 5623 ada, 7 parsel, %40 imarlı ve müstakil tapulu arsamız, kesintisiz göl manzarasına hakim, ayrıcalıklı bir noktada yer alıyor. Elektrik, su ve doğalgaz altyapısı hazır olan bu arsa, villa yapılaşmasının yoğun olduğu prestijli bir bölgede konumlanıyor. Modern yaşam ile doğanın huzurunu bir araya getiren bu özel alanda, geleceğe değer katacak bir yatırım sizi bekliyor. Konum avantajlarıyla da dikkat çeken arsamız, Kuzey Marmara Otoyol gişesine sadece 5 kilometre, Sakarya il merkezine ise yalnızca 10 kilometre mesafede. Trafikten ve şehrin yoğunluğundan uzak, yeşillikler içinde, sade ve huzurlu bir yaşam fırsatı sunuyor. Üstelik toplu ulaşıma ve ana yola da oldukça yakın. Göktepe'nin eşsiz doğası ve göl manzarasıyla yatırımınızı güvence altına almak için doğru zaman şimdi. Başaran Gayrimenkul güvencesiyle geleceğinize yatırım yapın.